Gündem başlıyor. Bireysel emeklilik sisteminde önemli değişiklikler öngören yasa tasarısı Meclis Genel Kurulu'nda bugün görüşülecek. Peki tasarı neler getiriyor? Kimler nasıl yararlanacak? İlknur Gönültaş Kasap bu soruların cevabını sizler için araştırdı.
Meclisten merhaba. Meclisin gündeminde bugün bireysel emeklilik var. Bireysel emeklilik Meclis Bütçe Komisyonu'nda, Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşüldü. Geçti komisyondan. Bireysel emeklilik neler getiriyor, neler götürüyor, vatandaşın avantajı neler olacak? Bütün bunları konuşacağız. Yanımızda Bitlis Milletvekili Sayın Vedat Demiröz var. Kendisi komisyonda, alt komisyona da başkanlık etti. Bireysel emeklilik nedir? Hemen kendisine soralım.
Şimdi bireysel emeklilik aslında sistemde var. Fakat şu ana kadar istediğimiz bir karşılığını alamadık. Gerçi sistemde 2 milyon 600 bin vatandaşımız var şu anda. Fakat uygulamada istenen şey çıkmadı. Yani sadece çalışanlar ve gelir vergisi mükellefleri ödedikleri primleri gelir vergisi matrahlarından düşebildiler. Ama istediğimiz tasarrufu sağlayamadık. Biz şimdi hem cari açığın azaltılması hem bireysel yatırımların artırılması açısından ki milli gelire oranımız aşağı yukarı tasarruflarda %13'lere kadar gerilemiş vaziyette. Yatırımlara bakarsak %22'lerde bu oran ki bu aradaki fark da cari açık demektir. Bu nedenle biz hem bu tasarrufları artırıcı bir imkan sağlamak için yaygınlaştırmak ve katkı payını devlet olarak sunmak için bu kanun tasarısı geldi, komisyondan geçti.
Peki vatandaş bireysel emeklilik sistemini ne kadar tanıyor?
Bireysel emeklilikten haberim yok şu anda.
Şahıs için birikim oluyor bir yerde, değil mi? Yani bence güzel ama tabii bunu tam manasıyla öğrenmek lazım.
Bireysel emeklilik sistemiyle ilgili olarak kendi belirlediğim miktarda parayı belli bir sene zarfında ödüyorum. Karşında dönüt olarak her ay belli miktar para alıyorum diyebiliyorum.
Bireysel emeklilik deyince vatandaş ne anlamalı?
Sosyal Güvenlik Kurumu'nda biliyorsunuz emeklilerimize biz bir şeyler veriyoruz ama Avrupa ve diğer gelişmiş ülkelere göre çok geriyiz. Orada 4 kişinin primini, ödenen primini bir emekliye verirken biz şu anda 1,8 kişinin çalışmasına karşı ödedikleri primleri ancak maaş olarak verebiliyoruz. Bu nedenle bu işi özel sektöre de yaymak istedik.
Yani yükünüzü paylaşacaksınız bir anlamda.
Tabii şimdi bu şirketleri yeniden yapılandırıyoruz. Şirketlerin de yapılandırması bu kanun içerisinde var. Yapılandırdıktan sonra bireysel emeklilik prim ödenen herkes asgari ücretin yıllık tutarının aşmamak kaydıyla devlet ödedikleri paranın 1/4'ü kadar, %25'i kadar kendisi bir katkı koyacak. Katkı payı ödeyecek ve bir hesapta tutacak. Onu da değerlendirecek. Bunlar belli yaş yıl sonra kendilerine geri de verilecek. Emekli de yapılacak. 56 yaşında olanlar bundan sonra normal emeklilik gibi onlar da emekli olabilecek. 56 yaşından önce ayrılmak isteyenler sistemden belli çalışma sürelerine göre bu katkı payını ve ayrıca getirisini de alabilecekler. Üstelik vergi dışı da bıraktık.
O nedenle her 100 ödeyen 25 lira devletten katkı payını alacak. Bu rakam asgari ücret 1 Temmuz'dan itibaren 960 lira biliyorum. Onu çarpınca aşağı yukarı 12 milyon 12 bin lira gibi bir yıllık asgari ücret var. Bunun %25'i de 3000 lira bir katkı payı veriyor.
Bugünkü uygulama sistemden çıkışı oldukça caydırıcı ve cezalandırıcı bir mantıkla düzenlenmiş durumda.
Mevcut sistemde yeni düzenlemedeki devlet katkısı yerine vergi indirimi söz konusu.
Mevcut düzende ödenen primler gene asgari ücretin yıllık bedelinin %10'unu kadarını çalışanlar bordrosuna götürüp çalıştığı yere veriyordu ve gelir vergisinden yani %15 ile %35 arasında aldığı ücrete göre bir getirisi oluyordu. Tabii biz bunu peşin peşin vermiş oluyorduk ve tüketime gidiyordu. Yani verdiğimiz katkı payı tüketime gidiyordu ve peşin vermiş oluyorduk. Bu nedenle istenen şey sağlanamadı. Veya gelir vergisi mükellefleri gelir vergisi beyannamelerine koyuyorlardı ama bu da yaygın değildi. Yani 2 milyon 600 kişiden belki 1 milyon veya 1 milyon kişisi bulmuyordu bundan yararlananlar. Şimdi biz o sistemden vazgeçiyoruz. Parayı peşin vermiyoruz tüketime gitmesin diye. Kendi emeklilik ödediklerinin üzerine koyuyoruz. Bunu da 3 yıl sonra ayrılanlar, 3 yıl 6 yıl sonra ayrılanlar %15 katkı payını ve getirisini alabilecek. 6 yıla kadar olanlar işte 35'ini, 10 yıldan fazla olanlar %60'ını, 56 yaşından sonra sistemden çıkanlar hem getirilerini hem de aylık maaş alacak.
Peki o maaş ne kadar olacak aşağı yukarı? Hani takribi bir rakam verebiliyor muyuz?
Şu andaki emeklilik asgari emeklinin üstünde bir rakam olacağı kesin. Çünkü değerlendirilecek o paralar. Tabii yüksek ödeyen yüksek alacak, düşük ödeyen düşük alacak. Ve bu inanın şeyler için çalışamıyorum, efendim işe giremedim diyenler için çok büyük avantaj. %25 büyük bir rakam. Ben herkese tavsiye ediyorum. İmkanları ölçüsünde yatırsınlar. Sistemden çıkışları da biraz tabii eski çıkışları eskiden olanları entegre ediyoruz. 2015 sonuna kadar eski sistem olanlar hepsi bu bireysel emeklilik sistemine dahil olacak. Çalışma sürelerine göre de onlara 1, 2, 3 yıllık gibi bir bonus yılda katkımız var, bir sürpriz şeyimiz. Bir müjdemiz de kamuoyuna geçmişte bireysel emeklilik sistemine girip de ayrılanların hem ana paralarından hem de getirilerinden tevkifat yapılmıştı. Vergi kesintisi yapılmıştı.
Yani
%15, 10 yıllarına göre farklı, o kadar detaya girmeyelim. Çıkardığımız kanunda bu arkadaşlarımız veya bu vatandaşlarımız hangi sigorta kurumunun Da kesinti varsa onların vergi dairesine müracaat ederek vergi kesintilerini geri alabilecekler.
Peki insanlar, vatandaşlar bu sisteme nasıl dahil olacak?
Bireysel emeklilik şirketlerini düzenliyoruz. Zaten var şu anda mevcut. Onları biraz daha çoğaldı, mutlaka şimdi çoğalacak. Gidecekler, müracaat edecekler. Zaten bu denetim altında bundan sonra. Efendim onlar normal hazine tarafından, BDDK tarafından denetlenecekler. Kendileri normal sözleşme yapacaklar. TC kimlik numaralarıyla birkaç yere de olabilir ama TC kimlik numarasına bakacağız. Nerede olursa olsun asgari ücretin yıllık tutarını aşmayacak. Devlet katkısı, yani ben 5 ona 5 ona 5 ona her taraftan alayım denmeyecek. Tavan gene o öyle bir sınır var.